Değerli öğrencilerim, hepinize merhaba. Etkin Vatandaşlık ünitemizde Demokrasi Serüveni adlı konumuzla ilgili olarak hazırlamış olduğum bilgileri sizlere sunmaya çalışacağım. İnsanları diğer canlılardan ayıran bazı özellikler var. İnsanlar diğer canlılardan farklı olarak aklı, belleği, fikri ve mantığıyla hareket ederler. Bugün bir bitkiyi ya da bir hayvanı yaşam koşulları uygun olan her yerde yalnız başına yaşatabilirsiniz. Ama insanlar yalnız yaşayamazlar. Yalnız yaşamak Allah'a mahsustur demiş atalarımız. Yine bir başka deyimle komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ne kadar güzel sözler söylemişler. Hatta bize söyleyecek söz bile bırakmamışlar. İnsanlar yalnız yaşayamadıkları için iki insan bir araya geldiği zaman görüş ve düşünceleri, fikirleri, belleklerindeki bilgiler farklı farklı olabilir. Birbirlerinden zaman zaman yardımlaşabilirler ama zaman zaman da ters düşebilirler. Aynı ailede yetişmiş, aynı kültüre bağlı iki kardeşin bile bir konuda aynı şekilde düşünmesini söyleyemeyiz. Farklı farklı düşüncelere, farklı farklı duygulara sahipler. Tabii ki bu farklı düşünceler ve duygular zaman zaman karşıtlık da oluşturacaktır. İşte bir toplumda karşıtlık oluşmaması için insanların anlaşabilmesi ve rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmesi için bir takım kurallar ortaya çıkmış. Bu kurallar doğrultusunda da yönetim şekilleri ortaya atılmıştır. Yönetim şekillerini biz geçmişten bugüne meşrutiyet, mutlakiyet ve cumhuriyet ya da oligarşi, monarşi, demokrasi, bir diğer yönetim şekli de teokrasi. Bunları kısaca anlatmaya çalışalım. Monarşi, devletteki bütün yetkilerin, yönetimdeki bütün yetkilerin bir kişiye ait olması demektedir. Yani mutlak yönetim. Bu yönetici padişah olabilir, sultan olabilir, kağan olabilir, hakan olabilir. Bunlar bizim tarihteki yöneticilerimize vermiş olduğumuz sıfatlar. Yani toplumdaki tüm yetkiler tek kişinin elinde. Meşrutiyet ya da oligarşi, oli çoklu demek. Bu yönetimlerde de kralın, padişahın, sultanın, şahın yanında bir meclisin oluşturulması ve birlikte karar verilmesi. Ama halka, insanlara tamamen özgür düşünce söz konusu olamıyor. Yine yetki meclisin ve kralın ya da padişahın, sultanın elinde. Teokratik yönetimlerde ise din kurallarının hakim olduğu bir durum söz konusu. Bunlardan Halkın yönetime etki etmesi, kısacası etki etmesi derken egemenliğin elinde olduğu diğer bir yönetim şekli demokrasiden bahsetmeye çalışacağım. Demokrasi serüveni halkın tamamen yönetimde söz sahibi olması anlamına gelmektedir. Eski Yunan'da yönetimsel kararlar şehir meclisi denilen yerde insanların toplumla ilgili, yönetimle ilgili oylarıyla aldıkları kararlar doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Yani demokrasi sözcüğü Yunanca demos ve kratos adlı verilen iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuştur ve bugüne kadar gelmiştir. Demos halk, kratos ise egemenlik anlamına gelmektedir. Kısacası halk egemenliği anlamına gelmektedir. Demokrasi günümüze gelinceye kadar birçok aşamalardan geçmiştir. Milattan önce 5. yüzyılda Roma'da 12 levha kanunları adı altında çıkarılan kanunlar vatandaşlık hukukunu ve devlet vatandaşlık ilişkisini düzenlemiştir. 1215 yılında İngiltere'de ilan edilen Magna Carta ile kralın yetkileri sınırlandırılmış, halka hak ve özgürlükler tanınmıştır. Yine dünya devletlerini en fazla etkileyen 1789 Fransız devrimiyle Fransa'da mutlak monarşi sona ermiştir. Mutlak monarşinin yıkılmasıyla beraber yerine demokrasinin egemen olduğu cumhuriyet yönetimi kurmuştur. Fransız devrimi devletleri çok etkilemiştir. Bunlardan en fazla etkilenen de Osmanlı Devleti olmuştur. Osmanlı Devleti Fransız devriminin getirdiği sonuçlarda eşitlik ve milliyetçilik duyguları neticesinde Osmanlı Devleti'nde Osmanlı Devleti'nin hoşgörü politikasıyla yıllarca güzel bir şekilde yönetimde faydalanan yabancıların yeni bir devlet kurması sonucunu doğurmuştur. Osmanlı Devleti'nde zaman zaman çeşitli ıslahatlar yani yenilikler de yapılmıştır. Senedi İttifak, Islahat Fermanı, Ferman-ı Adalet, Tanzimat Fermanı ve diğer birinci, ikinci meşrutiyetle yönetimde bazı değişiklikler yapılmaya çalışılmıştır. Bu arada İslamiyet'te demokrasinin en güzel örneğini de Hulafai Raşidin denilen dört halife döneminden söz edebiliriz. Peygamber Efendimiz vefat etmeden önce benim yerime şu geçecektir, şu kişinin geçmesi gereklidir diye bir söylemi kesinlikle olmamıştır. Ve sırayla Dört halife dönemi başlamıştır. Bu da Cumhuriyet rejimine en güzel şekilde verilecek örneklerden bir tanesidir. Günümüzde demokrasi anlayışı, demokrasinin temel ilkelerini korumakla, uygulamakla anlaşılmaktadır. Yani demokrasinin temel ilkelerini koruyan, uygulayan devletlere demokratik devletler denmektedir. Demokratik devletler, demokrasinin temel ilkelerini korumak ve uygulamakla anlaşılır. Demokrasinin temel ilkeleri milli egemenlik, özgürlük, eşitlik, çoğulculuk, insan haklarına saygı ve katılımcı bir toplumun oluşmasıyla belirtilmektedir. Kısaca bunlardan söz edecek olursak, milli egemenlik, demokrasilerde egemenliğin tamamen millete ait olduğu söz konusu. Millet bu hakkını seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullanmaktadır. Özgürlük, insanın doğuştan sahip olduğu temel hakkıdır. En başta gelen hakkımız yaşam hakkımız. Özgürlük bireyin başkalarına zarar vermeden istediği her şeyi yapabilmesidir. Yani başkalarının haklarına zarar verecek davranışlarda bulunmaya çalışıyorsak bu tabii ki özgürlüğün kısıtlanması anlamına gelmekte. Çünkü başka birinin özgürlüğünü kısıtladığımız zaman bu tür özgürlüklerden söz etmemiz mümkün değil. Kanunlar önünde herkesin eşit olması demokrasinin temel ilkelerinden eşitliği anlatmaktadır. Yasalar, din, inanç, cinsiyet ayrımı yapmadan herkese aynı şekilde uygulanması anlamına gelmektedir. Çoğulculuk, demokrasilerde farklı görüşlerin, farklı siyasi partiler ile temsil edilmesi anlamına gelmektedir. Çok partili siyasal düzende çoğulculuk uygulanmaktadır. İnsan haklarına saygı bir diğer demokratik özelliklerinden. Demokratik yönetimlerde insan haklarına saygılı olmak zorundadır herkes. Temel hak ve özgürlükler de temel yasamız, genel yasamız anayasa ile güvence altına alınmıştır. Katılımcılık bir diğer demokrasi ilkesi, yurttaşlar ülke yönetimine farklı yollarla katılmaktadırlar. Yönetim kararlarında etkili olmak için sivil toplum kuruluşları kurabilirler. Evet, bir kez daha yineleyelim. Demokrasinin temel ilkeleri özgürlük, eşitlik, ulusal egemenlik, katılımcılık, çoğunluk, çoğulculuk, kuvvetler ayrılığı ve hukukun üstünlüğü.
Türkiye Cumhuriyeti 1923 yılında kurulmuş, demokrasinin ilkelerini koruyan ve uygulayan bir devlettir. Atatürk, Türk halkının tabiat ve adetlerine uygun olarak idare edileceği tek yönetimin Cumhuriyet olduğunu belirterek 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuştur. Demokrasiden söz ettik. Demokrasi üç şekilde uygulanmaktadır. Doğrudan demokrasi, temsili demokrasi ve yarı doğrudan demokrasi. Yarı doğrudan demokraside referandum, yani halk oylaması yapılmaktadır. Halk vetosu yapılabilmektedir ve halk teşebbüsü ile gerçekleşmektedir. Yani insanlar kendilerini yönetecek olan kişileri seçiyor ama zamanla yönetimde gördüğü aksaklıklardan dolayı o yetkileri halk alabiliyor. Doğrudan demokrasi Yunanlılarda olduğu gibi şehir meclislerinde insanların yönetimsel konularda aldıkları kararları kendi oylarıyla belirtmeleri demiştik. Ancak günümüzde çok kalabalık toplumlarda bunun olması mümkün değil. Bir diğer demokrasi uygulama biçimi ise temsili demokrasi. Egemenlik yetkisi halkın temsilcisine verilmekte. Yani belirli bir sürede halk kendisini yönetecek kişileri seçim yoluyla belirlemektedir. Bizim ülkemizde temsili demokrasi sistemi uygulanmaktadır. Değerli öğrencilerim, hepinizi çok seviyorum. Allah'tan size sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Sevgilerimle, hoşça kalın.